Efendim her ilin olduğu gibi Trabzon'un da kendine has lezzetleri var. O lezzetlerden bir tanesi de et döneri. Trabzon et döneri. Bugün Sultan Gazi'de Trabzon et dönerinin tadına bakacağız. Acaba nerede? İstanbul'da, Sultan Gazi'de et döneri olur mu yahu dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi ise o mekanı göreceğiz. Et dönerinin tadına bakacağız. Acaba nasıl bir dönermiş, nasıl bir lezzetmiş? Bakalım. Buyurun. Buyurun efendim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam efendim, hoş geldiniz.
Ustacığım kolay gelsin, hayırlı işler.
Efendim hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun. Ne yapıyorsun?
Trabzon usulü et döneri efendim.
Şimdi Trabzon usulü et döneri yapıyor ustam. Ben yanına doğru geçeceğim. Geçebilir miyim oraya? Evet. Şimdi tezgahın oraya geçeceğim. Çünkü uzak kaldım biraz. Efendim, Trabzon usulü et döneri yapıyor ustamız. Ustacığım, bu nasıl oluyor?
Buyurun.
Nedir bu? Bunun içinde ne var? Bir bir anlatır mısın?
Ee, hakiki dana etidir. Yaylada otlamıştır danalarımız. Ee, bu eti biz özel olarak getirttik. Buna özel sos karışımı yaparak e, bunu marine ettik. Şu anda da hizmete sunmak için tezgahımızda.
Peki e, kaç günde hazırlanıyor? Yani günübirlik hazırlayıp yapıyor musunuz yoksa bunun bekleme süresi mi var?
Yok. Bekleme süreci var. iki üç gün gibi bir e, dondurucuda bekletiyoruz eti marine ettikten sonra. Ondan sonra takım işlemi yapıldıktan sonra günlük satabiliyoruz. İşte tabii iki üç gün, tabii iki üç iki üç gün dinlendiriyoruz eti marineli vaziyette içinde sosuyla beraber.
Yani bir bekleme süreci var değil mi? Et dinleniyor, kendine geliyor.
Ondan sonra burada hizmete sunabilmemiz için e, kuyruk yağı ve döş etinden beraber birleştirip e, hakiki dana etidir dönerimizi hizmete sunuyoruz.
Peki ustacığım, şimdi çok piyasada et dönerleri var. İşte ya işte bizimki helal kesim, şöyle et döneri yapıyoruz, böyle et döneri yapıyoruz diye satıyorlar. Şimdi o dönerlerden farkı nedir bunun?
Doğrudur, doğrudur. O dönerlerden farkı e, şöyle diyelim. Kimsenin mesleğinde veyahut da kimsenin etini kötülemeyelim de. Bizde damak zevkini alan zaten bir dahakine kendiliğinden bizi arayıp buluyor. Biz önce diyoruz ki damak zevki. Biz kendi yemediğimizi başkasına da sunmuyoruz. Ama bir başka yerdeki arkadaşlarımız ve kardeşlerimiz ucuz etin yani acı olur. Bu atasözüdür. Ee, onun için biz ucuz et kullanmıyoruz. Benim almış olduğum etin kilosu altmış beş T L. Bunu istedikleri anda faturalı olarak kendilerine sunabilirim.
Peki ustacığım, ee, sen nerelisin?
Ben aslım Trabzon ama ben Trabzon'u ömrümde bir defa gördüm. O da bu ay gittim zaten.
Ama malzeme oradan diyorsun, her şey oradan.
Dostlarımız var.
Hmm.
Yakından dostlarımızdan irtibata geçtik. Ee, bize yardımcı oldular. Onlar bize eti gönderip biz de burada hazırladık. Eşimize, dostumuza da haber verdik, dedik böyle böyle özel olarak Trabzon döneri yapacağız. Onun için bugüne özel oldu bu. Cuma gününe denk geldi.
Allah nasip ederse her ayın bir gününe denk getireceğiz ama gün olarak tabii söylemiyoruz. Birkaç gün önceden WhatsApp üzerinden bildirim yapacağız eşe dosta.
Ee, şey var mı? Instagram sayfanız falan var mı? Oradan paylaşım yapıyor musun?
Instagram sayfamız var efendim, yapıyoruz. Instagram'dan yapıyoruz, WhatsApp'tan yapıyoruz. Ondan sonra Facebook üzerinden yapıyoruz. Mercek T V'den e, Hasan kardeşimiz sağ olsun işte bizim reklamlarımıza kendileri de iştirak ettiler. E işte eş, dost bilgisi olsun diye böyle ufak ufak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi ben genelde bazı böyle ilginç yemekleri, ilginç şeyleri tadıyorum, alıyorum, arıyorum, buluyorum, gidip çekiyorum.
Evet.
Şimdi ee, gezdim, gezdim, gördüm diye benim bir programım var.
Çok güzel.
Burada da gezdim, gördüm, yedim olacak. Bu dönerimizde yemiş tadına bakmış olacağız.
İnşallah.
Testimizi edelim, ondan sonra yorumumuzu yapalım, olur mu?
Ee, siz testinizi yapın, ete memnuniyetinizi eşe dosta yayın. Şikayetiniz varsa Sultan Gazi Belediyesi'nden başlayın. E, ondan sonra Kırık Çatal Et Lokantası'na kadar müracaat edebilirsiniz.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, e, usta isim neydi?
Suat Küçük.
Suat ustamla beraber dönerimizi keseceğiz ve tadına bakacağız.
İnşallah.
Bakalım beğenecek miyiz?
Beğeneceğim, beğeneceğim.
İnşallah. Kesiyor, kesiyor. Vallahi kesiyor. Et kesiyor. Evet, evet. Ee, evet sevgili izleyenler, e, ben masama geçiyorum. Yerken göstermeyeceğim tabii, onu söyleyeyim. Yedikten sonra yorumunu yapacağım. <laughs> Elhamdülillah dedik. Karnımızı doyurduk çok şükür. Efendim, mükemmel bir lezzeti var. Ağızdaki o aroması harika. Ee, kolay kolay her yerde et yemem. Ee, bilen bilir, dostlarımız da bilir. Çok güzel bir döner olmuş. Hakiki Trabzon et döneri. Ee, yemeğimizi yedik. Çayımız geldi bu arada. Çayımızı da inşallah yudumlayacağız. Akabinde e, bu güzel görüntülerle sizi baş başa bırakmak istiyorum ama şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. İstanbul'da Trabzon et döneri nasıl yenir, nerede yenir, kim yapar diye sorarsanız onu da hemen şöyle belirtelim.
Suat Küçük ustamız, e, Kırık Çatal Et Lokantası Sultan Gazi Cebeci Caddesi'nde, sosyal tesislerin hemen yanında. Küçük bir lokanta, gördüğünüz gibi nezih bir ortam, küçük bir ortam ama ve lakin lezzet başka kardeşim. Ben oldum olası küçük yerdeki, yani küçük lokantaların yemeklerini ayrı bir severim. Çünkü onların lezzeti ayrı oluyor. Ee, bundan daha önce de Kardeşler Lokantası vardı. Oranın da yemekleri bir harikadır. Orası da böyle küçük bir yerdir ama ustası kendisi elleriyle tertemiz, kendi memleketinden getirdiği baharatlarla bu işi yaptığı için oranın lezzetini de burada almış oluyoruz efendim. Evet, tavsiyelerimizi yaptık. Et döneri yemek istiyorsanız tercih edersiniz, gelirsiniz. Instagram sayfasından görebilirsiniz, paylaşımlara bakabilirsiniz. Et dönerin çıktığı gün buraya gelirsiniz. Çünkü burada her gün et döneri olmuyor. Her gün gelirseniz bulamazsınız. Onun belli günleri var. Suat Usta'nın da dediği gibi ayda iki defa et döneri çıkartılıyor. Özel et geliyor, özel malzeme geliyor. Onunla hazırlanan döner mis.